Erkeklerin diyet yaparken avantajları çok büyük. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Çünkü erkeklerin kas tonusu kadınlardan daha fazla. Bu da şu anlama geliyor. Metabolizma hızları kadınlardan daha fazla. Öyle durumlar oluyor ki bir kadının koruma programının enerjisinde bir erkek çok rahatlıkla kilo verebiliyor. Ve erkeklerdeki en önemli problem göbektir. Ve bu bölgede biriken yağlar eğer sağlıklı, dengeli bir programla kilo verdiriliyorsa sadece göbek gider. Sarkma, yumuşama, selülit herhangi bir problem olmadan gayet rahatlıkla erkekler doğru bir beslenme programıyla kilo verebilirler. Erkeklerde zayıflama programlarında en büyük problem iş hayatlarıdır. İş hayatlarına uygun, sosyal hayatlarına ve besin öğün tercihlerine uygun bir beslenme programının çizilmesi de kişiye özel görüşmelerle gerçekleşir. Gerektiğinde bir erkeğe her gün menü düzenlemek durumunda kalabilirsiniz. Özellikle iş yemekleri, iş gezileri, iş toplantılarının çok yoğun olduğu dönemlerde erkeklerin beslenme programlarını tamamen o duruma uygun olacak şekilde düzenlediğimizde, belli günlerde özel programlar yazdığımızda çok rahatlıkla kilo verebilirler ve verdikleri kiloları da kalıcı olarak hayatlarında koruyabilirler.